Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Başlıktan da anlaşılacağı üzere Ağustos ayının favorilerini konuşacağız. Nedir peki Ağustos ayının favorileri? Bu videoyu yapmamın sebebi şu. Ben bu ay sayıca oldukça fazla kitap okudum. Ve eğer ki onların hepsini tek bir videoda sizinle paylaşırsam çok uzun bir video olacaktı ya da her kitabı çok üstünkörü geçmem gerekecekti. O yüzden bu ay okuduğum kitaplar arasında en sevdiğim 5 tanesini ayrı bir video ile sizinle paylaşmak istedim. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzninizle başlayalım artık. Bu ayın ilk favorisi Alejandro Zambrana'nın Eve Dönmenin Yolları kitabı. Ben bu kitabı Notos yayının editörü Semih Bey sayesinde onun bir videodaki kitap önerileri arasında keşfetmiştim. Ve iyi ki de bu kitabı dillendirmiş, iyi ki keşfetmişim diyorum. Muhteşem bir yazar. Ağaçların Özel Hayatı diye bir kitabı daha var. Türkçe'de ayrıca Bonsai ve yeni basılan bir kitabı daha var. Ben yavaş yavaş diğer kitaplarını da okumaya devam edeceğim. Çok iyi bir yazar kazandığımı düşünüyorum. Eve Dönmenin Yollarında yazarımızın çocukluğundan, yani hikayede anlattığı olaydan bahsediyorum. Tabii ki kendi hayatı olup olmadığını bilmiyorum. Pinochet'li darbe ve diktatörlük yıllarında başlıyor bir hikayemiz. Şili'de yaşanan bütün bu olayların ekseninde geri planda devam ederken bir yandan da kendi hayatını, ailesinin hayatını ve çocukluk aşkının hayatını izliyoruz. Pinochet'den sonra darbe, diktatörlük gittikten sonra yerine gelen demokrasi de bu hikayede ileriki sayfalarda kendine yer buluyor ve bunu çok ustalıklı bir şekilde yapıyor. Muhteşem, yani muhteşem. Hiçbir şey fazla ya da az değil. Yani nasıl olması gerekiyorsa öyle. Harika. Çok beğendim. Tam tam benim sevdiğim edebi tür yani. İzninizle buradan bir paragraf da okuyacağım size şimdi. Demokrasi geri gelince okul çok değişmişti. O zamanlar 13 yaşını yeni bitirmiştim ve geç de olsa okul arkadaşlarımı tanımaya başlamıştım. Katledilen, işkence gören, kaybedilen insanların çocukları ve cellatların çocukları, zengin, yoksul, iyi, kötü çocuklar. İyi zenginler, kötü zenginler. İyi yoksullar, kötü yoksullar. Bunu böyle anlatmak çok saçma ama olup biten hakkında aşağı yukarı böyle düşündüğümü hatırlıyorum. Benimse ne zengin, ne yoksul, ne iyi, ne de kötü olduğumu gurur duymadan ya da kendime acımadan düşündüğümü hatırlıyorum. Ama böyle olmak zordu. Ne iyi ne de kötü. Bana öyle geliyor ki bu aslında kötü olmaktı. Bu adamı okuyun. Bu kitabı okuyun. Bir diğeri benim çok uzun yıllardır değişmeyen favori bir Türk yazarım var. Reşat Nuri Güntekin. Hani herkesin böyle bir okur tıkanıklığına düştüğünde kurtarıcı olarak sarıldığı bir yazar vardır biliyorsunuz. Benim için de bu senelerdir değişmez, senelerdir Reşat Nuri Güntekin'dir. Çok severim, çok iyi bir yazar olduğunu düşünüyorum. Yazdıkları genel olarak kitapları birbirine benziyor mudur? Evet, ama ben ne zaman dediğim gibi ya artık ben galiba bir süre bir şey okuyamayacağım deyip de bir Reşat Nuri Güntekin kitabı elime alsam Beni düştüğüm o okuyamama durumundan tamamen çıkartır. Hemen hemen bütün külliyatını tamamladım ama hala neyse ki okumadığım birkaç kitabı var. Hatta elimde şu an Akşam Güneşi romanı var. Onu saklıyorum. Yine dediğim gibi böyle bir okuyamama durumuna düştüğümde gidip hemen sarılacağım kendisine. Bununla ilgili İnkılap Yayınları'na tabii senelerdir bize toplu olarak sunuyor. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar da şöyle bir durum var şimdi. Çok pahalıya satıyorlar kitapları. Şimdi yarın öbür gün Reşat Nuri Güntekin biliyorsunuz belli bir seneyi geçtiği zaman teliften düşüyor yazarlar ve kitaplar ve sonra bütün yayın evleri alıp onları basmaya başlıyor. Bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada böyle. Öyle olduğu zaman pek çok yayın evi basmaya başlayınca ne oluyor? Fiyatlar aşağıya düşüyor. Şimdi böyle bir durum olmayınca İnkılap kitabı sadece basabiliyor olunca fiyatları yani biraz böyle akarken doldurma mantığıyla yükselttikçe yükseliyor ve hiçbir zaman düşmüyor. Yani indirime girmiş hali bile çok pahalı oluyor kitapların. O yüzden hani bu nispeten ince kitapları biraz daha uygun fiyatlı. En azından diğerleri çok bütçenize uygun gelmiyorsa öyle bunlardan alıp okumanızı öneririm. Ve pek çok kitabını okumuş biri olarak ben size şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki kesinlikle Acımak Reşat Nuri Güntekin'in ustalık eseri. İçerisinde şöyle o kadar o kadar güzel bu bir şimdi insan olma hali, insanın düştüğü zayıflıklar, kendi içerisindeki çelişkiler o kadar abartılmadan olduğu gibi anlatılmış ki evet diyorsun ya, yani bu iş böyle yapılır yani, saygılar. Bir tane öğretmen genç kızımız var. Anadolu'da görev yapıyor. Görev yaptığı yere bir gün bir telgraf geliyor. Onu orada da işte gözetip kollayan bir işte yaşça daha büyük biri var. Bir devlet memuru var, kademeli. Kademeli olmaz ya, kıdemli. İşte diyor ki baban hastalanmış kızım, bak sana böyle bir telgraf geldi dediğinde benim babam yok diyor. Fakat sonra kalkıp İstanbul'a geliyor. Neden? İşte nedeni, öncesi, sonrası, bu kızın nasıl böyle bir kız olduğu, neler yaşadığı, tanıdığı insanların aslında onu zannettiği gibi olup olmadığı, hayatının bir yalan üzerine mi kurulu olup olmadığını, bunların hepsini evet bu incecik kitapta evet tamamen ustalıkla görebilirsiniz. Reşat Nuri Güntekin Acımak bu ayın ikinci favorisi. Bir diğer favorim yine Türk Edebiyatı klasiklerinin büyük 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 ismi Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik Abasıyanık ne kadar güzel bir öykücüdür ya. Yani hani bizde şöyle bir şey oluyor. Böyle Türk yazarlarının çok böyle önemli olan isimlerini hep bizi ortaokulda, lisede zorunlu olarak, ödev olarak okutuyorlar. Biz ne yapıyoruz? İşte eskiden kütüphanelerden de şimdi yeni nesil internetten tamamen o ödevi yapıp geçmek için, çünkü üzerimizde sürekli yüklü bir müfredat var. Çok iyi anlıyorum sizi. Herkes bir taraftan çekiştiriyor. Dolayısıyla keyfine varmak, tadını çıkarmak gibi bir şey çok söz konusu olmuyor ve anlamadan yalapşap okuyup geçiyoruz. Sonra da o zorunluluğun verdiği Bizdeki olumsuz duyguyla kitap okumayı çok seven biri olsak bile bu yazarlardan uzaklaşıyoruz. Benim için de mesela Sait Faik Abasıyanık çok uzun yıllar arama mesafe koyduğum bir isim oldu. O kadar çok kitap okuyor olmama rağmen ben bunun sebebini tamamen buna bağlıyorum. Bu kitaptaki kitaba ismini veren hikaye Kumpanya o kadar güzel bir hikaye ki. Yani bunca yıl boyunca böyle bir hikaye en fazla herhalde bir taş çatlasın 10 tane falan yazılmıştır. Yani tekrar tekrar dönüp okursunuz. Her seferinde de o dile, kurguya, hikayeye hayran kalırsınız. Çok zaten hani kolay okunan bir kitap. Hikayelerden, öykülerden oluşuyor. Oturup bir kere de okumasanız da olur. Zamana yarayarak da okuyabilirsiniz. Öykü okumayı seviyorsanız Sait Faik Abasıyanık, gerçi siz de sevmiyorsanız da sevdirir bakın. O kadar da iddialı konuşuyorum. Üçüncü favori kitabım olarak da Sait Faik Abasıyanık'ın Kumpanyası'nı göstereceğim. Sonra alışveriş videosunda da ismi geçti, hatırlarsınızdır belki. Bana Bilgiçlik Taslayan Adamlar, Rebecca Solnit. Bu kurgu dışı bir kitap. Rebecca Solnit feminist mücadele içerisinde yıllardır hayatına devam ettiren bir aktivist. Çok etkili. Türkiye'de çok tanınmasa da dünyada çok etkili. Ve aynı zamanda romanları, hikayeleri falan da var. Ve kendisini şey yapabiliriz. Bu arada kamera böyle bir 8.23'te kapanacağım falan demeye başladı da ben ona gittim. O yüzden böyle kafam dağıldı. Kusura bakmayın. Kapanırsa artık tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Türkiye'de, dünyada, Amerika'da çok kötü bir yere doğru gidiyor. Giderek daha kötü oluyor. Yani bu kadar çok cinayetler işleniyor, kadınlar ölüyor, işte birileri tecavüze uğruyor, herkes bunun için bağırıyor. Ama olay giderek daha kötü bir yere gidiyor. Peki neden? Neden? Çünkü bunu Rebecca Solnit burada işte çok kısa bir şekilde özetliyor. Diyor ki çünkü biz bütün bunlara, bizi yönetenler, biz yönetilenler, kenarda kalanlar hepimiz aynı şekilde bunların hepsi münferit olaylar gözüyle bakıyoruz ama aslında dünyanın her yerinde olan bütün olaylar birbiriyle bağlantılı. Şimdi aklınıza tabii şöyle de bir soru gelebilir yani bu tarz kitapları oturup işte sen ben bizim olan okuyoruz yani. Karısına tecavüz etmeyi, şiddet uygulamayı ya da bırakın karısını falan canım ya sokaktan geçen insana böyle bir şey yapmayı kendine hak gören adam zaten oturup bunu okumuyor ki diyebilirsiniz. Ya da bir insanın sırf trans bir birey olduğu için katledilmesini hak gören bir insan zaten oturup okumuyor ki diyebilirsiniz. Peki o zaman neden bunu sen insanların gözüne sokuyorsun? Nedeni şu arkadaşlar. Şimdi bu nesli yetiştiren anne babalar, büyükler oturup bu kitapları okumamış, kendini geliştirmemiş. Onlar için normal olan şeyler bizim için insanlık dışı hale gelmiş değil mi? Bir yerden bir yere gelmişiz. Ama olduğumuz yer hiçbir şekilde yeterli değil. Her şeyin her gün daha kötüye gittiğini düşünüyorsak tersine çevirmek için de biz kendi yetiştireceğimiz çocukları nasıl bireyler olarak görmek istiyorsak önce kendimizi o şekilde yetiştirmeli, sonra öğrendiklerimizi aktarmalıyız diye düşünüyorum. O yüzden de Rebecca Solnit'i, bana bilgiçlik taslayan adamları ve böyle aktivistleri çok önemsiyorum.
Geldik bu ayın bir numarasına. And the Oscar goes to İshak Uygar Eskiciyan. Çok uzun bir ismi var. Bakmadan <laughs> söyleyemiyorum. Metropol Ninnisi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hep konuşuluyor ya. Türk edebiyatı nereye gidiyor? Oraya mı gidiyor? Aşağı mı gidiyor? Yukarı, nereye gidiyor bilmiyorum ama ya, lütfen umarım buraya gidiyordur yani. Umarım buraya gidiyordur. Ya tamamen hani benim kafamdaki edebiyatın tam karşılığı öyküler yazmış. İçlerinden en güzelleri, hemen size isimlerini söyleyeyim. Kanepezadelerin 8'de biri, Rimgeç, Düşünceli Kalem, Kaynana Serencamı, Magar'ın Öyküsü, Devma, Bunu da Çöz Sherlock, Canavar Ninnisi. Zaten <laughs> toplam kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane hikaye var. Ben neredeyse bir 6-7 tanesini saydım. İşte ne kadar sevdiğimi siz düşünün. Muhteşem bir zekayla yazılmış öyküler var içerisinde. Hiç de bunu böyle bir yumuşak başlı bir şekilde yapmıyor, onu söyleyeyim. Muhalif bir yazar. Ha, eğer ki siz böyle bir muhalif içerisinde siyasi öğeler barındıran yazarlardan ve kitaplardan rahatsız oluyorsanız sevmeyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Hani onu da bunda düşmüş olayım buraya. Fakat böyle kaygılarınız yoksa illaki dünya görüşünüz bununla paralel olması gerekmez. Açık kafalı, bunlardan rahatsız olmayan biriyseniz karşıt görüşlerde bir şeyler okumak adına bu kitabı sevmemenizin hiçbir sebep yok. Çünkü birincisi çok farklı, özgün, komik, öfkeli. Belki de tam şu an benim olduğum gibi yani pek çok konuya çok öfkeli olduğum bir dönemdeyim. O yüzden de beni bu kadar yakalamış olabilir. Ama Alakarga Yayınlarından etiket fiyatı 10 lira. Bütün internet sitelerinde %100 daha uygun bir fiyata bulacaksınız. En azından bir bakın, inceleyin, alıntılara denk gelirseniz size uygun olmadığını, olup olmadığını oradan karar vererek eğer beğeniyorsanız bir şey bile sizi yakalamış olsa bu kitabı es geçmeyin. Bu kitabı es geçmeyin. Okuyun. Evet. Bu ay benim okuduğum kitaplar arasında favorilere giren 5 kitap böyleydi arkadaşlar. Daha iyi kitaplar, daha iyi kötü kitaplar sıralamasını şimdi şöyle oluyor biliyorsunuz. Belki ben o okuduğum kitaplardan diğerlerinden bahsediyorum. Başka bir ay okusaydım ayın favorisi olabilirdi. Bu ay içerisinde okuduğum kitaplar arasında bir sıralama yaparak beğeni düzeyimi sizin için elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videoyu takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugüne kadar verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.